Hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun. Soru var mı bilmiyorum.
Çok soru vardı ama soru yapsaydınız
Ben hemen şunu bir arz etmek istiyorum size. Kuruluşlarında çalışan taşeron işçilerin artık durumu nedir? Vatandaş çok bu konuda bize sorular soruyor.
Şimdi onlarla ilgili taslak çalışmamız var. 3 yıl veya 5 yıl sözleşme, yani ihalelerin 3 yıl veya 5 yıl yapılması, kıdem tazminatlarının son olarak her ay ödenmesi, yıllık izinlerin verilmesi gibi normal diğer çalışanların haklarının onlara tanınması gibi düzenlemeler var. Taraflarla anlaşma konusunda mücadelemiz var şu an. Sendikalarla. O konuyu açtığımız an alt işveren mutlaka olacak. Ama işçinin çalışma hakları temin edilecek.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Beyaz
Beyaz ceketli ama bak özelliği var.
Abi ayarlasın ondan sonra.
Beyaz olmuyor.
O hak ediyor ama Sayın Bakanım.
Rapor paraları Postanenin Ziraat Bankası'na geçti. Şu an vatandaşlar 1,5 ve 2 ay içerisinde alıyor. Buralardaki oturanlar da asgari ücretle hep kiracı. Çok zor durumda kalıyorlar. Biraz daha bunu başka bankalardan da alabilir miyiz? Su, elektrik alıyorsak diyorlar. Yani her bankadan alabilir miyiz diyorlar.
Çok yanık bir fotoğraf çektirin bak.
Çorlu'daki Ziraat Bankası tek çalışıyor. Öbür Ziraat Bankası bu işlere bakmıyor.
Tamam, anladım. Rapor paralarının yaygınlaştırılması.
Erken olsun diyorlar. Bir de Ziraat Bankası Çorlu'da çok, öbür Ziraat Bankası bu işlere bakmıyor. Her banka baksın diyorlar.
Tamam.
Vatandaş.
Bir not alın. Kim var yanında? Rapor. Rapor paraları gecikmeli geliyor. Yalnız Ziraat Bankası değil, diğer bankalarda alın. Not alın.
Bakanım, kadın kolları olarak bir resim alabilir
Tamam efendim, sahneye geçin.
Sayın Bakanım. İlçe yönetim olarak bir fotoğraf çekelim.
Tamam, bekçi, hemen 5 dakika alacağız.
Geriye dönüp Sosyal Sigortalar Birliği'nde ödemeler. Şimdi 30 bin vatandaşımızın, 35 bin vatandaşımızın istifadesiyle ilgili özel ben kendim kanun çıkardım. Yani riski aldım yani. Çünkü biliyorum Jivkov döneminde yaşanan zulümleri. Başkanım. Tabii. Başkanım. Sizlere bu imkanı tanıdım. Şimdi bunu yaygınlaştıramıyoruz çünkü Bulgaristan hükümetiyle. Çok kalabalık var mı burada Bulgaristan göçmeni? Çok var. Burada var mı? Ben bir şey söyleyeyim. Çok var. Hanım kollar şöyle durun.
Biz kadın kolları
Borçlanma imkanı tanıdık. Ve onlar emekli oldular. Şu anda bu haktan yararlanıyorlar. Daha sonra gelenler veya bu Jivkov döneminde değil de daha önce gelenlerle ilgili borçlanabilmeleri konusunda veyahut da hak elde edebilmeleri konusunda Bulgaristan hükümetiyle defalarca görüştük. Fakat Bulgaristan hükümeti henüz buna hazırlıklı değil.
Sayın Bakanım, kadın muhtarımız, o da bir sorun anladım. Muhtarımız, mahalle muhtarımız.
Hanımefendi bakar mısın? Yanına geç. Fotoğraf sahibi. Bakar mısın?
Buradayım evet. Burada çalışıyorum. Kadın kollarına başkan yardımcısı.
Bayanlar şimdi ana kademeye de müsaade edin.
Beni çek. Ben şimdi
Daha eğleniyorum, çıkıyorum çünkü.
Kurtuluş abi. Arkadaşlar bir saniye, bir de yönetim biz çekilelim.
Tamam.
Başkanım.
Bu açıklanmaz ama.
Tamam, sorarsın.
Kararlaştırılmadan açıklanmaz ki. Çalışmamız var ya. İnşallah olur.
Yönetim. Arkadaşlar bir müsaade edin, bir de yönetim olarak çekilelim bakalım.
Mesai meselesini çözüyoruz.
Tamam.
Herkes almayacak ama mesai yapan alacak.
Başkanım gelemiyorum.
Yok ama. Gelişme olursa haber ama şimdi bir şey doğruyu söylememiz lazım. Konuşmada konuştuğumuzu bu tersini mi konuşalım? <laughs> Şu anda ya müsaade. Şu anda bir af gündemi yok da olursa haberleşiriz milletvekillerimize bir
2008'de hatırlayalım. Biz de aynı etmiştim başbakanımıza.
Ne borçlanması bu? Bağkur mu?
Çiftçilerin Bağkur.
Bağkur. Evet. Bakın o zaman borçlandırdık size, süre tanıdık, bir daha yaptık. Ama
bir daha yapmamız gerekiyor.
Evet
bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha. Bakanım, biz de mağduruz bakanım.
Başbakanımıza söylemiştim. Bakanım bu çiftçi bekliyor diye. O zaman
Ya ben söyledim, yaptık, biliyorum. Ama şu anda gündemimiz yok. Şimdi ama olmaz demiyor, olabilir. Bak görüşelim.
Olabilir bakanım.
Ama ya şu anda yok yani.
Bakanım Şey var, 2000 ile 2008 arası intibak hocam.
yalan söylerim.
2000 Ocak ayında diyor emekli olduk diyor bizim günah. Ne diyorlar?
Nasıl?
2000 ile 2008 arasındaki intibak sorununu da gündemde tutuyorlar. Orada da sıkıntımız var.
Şimdi biz şunu söyleyeyim. 2000'e kadar çözdük.
Evet.
2008'e kadar da problem yok. Problem yok orada. Şu problem var. 1999'un aralığıyla 2001'in bir günü o bir aylık sürede bir şey var ama genelde bir sorun kalmadı ama sorun esas 2008'den sonra oldu.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, bu emeklere 13.
İleride konuşacağız.
promosyon, banka promosyonu diye bir şeyler gündeme geldi. Var mı öyle bir şey?
Var, çalışıyoruz. Bankalar bu konuda diyorlar ki 2 günde diyor para ödüyoruz biz. Yani bir şey meşakkati daha fazla diyorlar. Biz de şimdi bastırıyoruz. 3 banka başka şeyle bir toplantı yaptık. İnşallah ne alırsak size vereceğiz.
Sağ olun.
Tamam buradayız, buradayız.
Sınav Mart ayında. Sınav değil ya. Şimdi atama var, atama.
Atama var.
Geçen sene başvurduk.
Sen girdin mi sınava?
Geçen sınava girmedim. Kuraya çekilecek.
Lise mezunu musun?
Yok, ilkokul.
İlkokulları kura o. 600 kişi kura çekilecek.
Geçen sene girdik de tekrar yine
Şimdi 600 kişi var. Vuracaksın, bak çekilecek.
Nerede ilçe başkanı? İlçe başkanı burada. Geldiğinizde bunların hepsine cevap bulursunuz. Tamam mı? Şöyle bir